Bal gibi. Baldan tabii.
Yiyenler bir daha alabilir arkadaşlar. Bu Veysel abinin ikramı.
Hocam ben 6 tane. Teşekkürler Veysel abi. İçeride.
Hadi lan al. Karpuz yiyen karpuz. Adana.
Şaban. Hocam bana birazcık büyük verin de bir daha gelmeyeyim ben.
Mantığa gel.
Hello man.
Fazla çekme oğlum, yeter.
Hello Barbie.
Öğrencileri çek Mustafa.
Ben yokum burada.
Gençler, alanlara dua edin, teşekkür edin.
Allah razı olsun.
Geçmişlerine rahmet olsun inşallah. Şımarma oğlum. Al canım.
Alo.
Kes lan kes, yeter yeter.
3 dakikalık dedi.
Tamam, herkese bir daha değil mi ondan sonra? Bitenler en arkaya geçsin.
Hocam bana küçük var. Sen kendini küçüksün. Enes.
Allah.
Hocam ben ortasını.
Kim ortasını yiyor?
Hocam bana yollayın.
Al oğlum.
Aga be.
Yok hocam ben hocam.
Oğlum al. La, Burak'a verin.
Ver ver ver. Ver ya.
Oğlum. En güzel yeri ortası zaten.
Güzel mi bakayım bir?
Hocam onlar tekrardan
Nasıl hocam? Ya herkes ikinciyi alabiliyor
La bu bal mı ne la?
Mükemmel mükemmel. Oo çocuk.
Erdal abi. Gel gel.
Türkiye şahane karpuz mükemmel.
Soğuk soğuk yiyin bayım. Daha benden ne istiyorsun? Buz gibi karpuz.
Yarın da kavun getirek.
Yarın da kavun yiyecek size.
Evet kavun ben daha çok
Yeter oğlum, daha ne çekin lan?
Hocam 2-3 dakikalık dediniz.
Lafın gelişi.
Tamam yeter.